Cracken Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle This War of Mine oynayacağız. Serinin ilk bölümü. Dilerseniz yavaştan bekleyelim ve başlayalım. Kanalımız açıldı. Bildiğiniz gibi duyuru videosu da geldi. Umarım kanalımızı beğenirsiniz. Size iyi seyirler, iyi izlemeler dilerim. Ancak birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bu videoda çok nefes alma sesim ve çok sesim çıkabilir. O yüzden hatta konuşmayabilirim. Rahatsız olursanız altta yorumlara yazabilirsiniz. Evet, ben bunu daha önceden oynadım ve berbattı. Şimdi dilerseniz ben yeni bir başlamak istiyorum. Yeniden. Bakalım nasıl olacak. Bildiğiniz gibi her karakterin kendi özelliği var. Bakalım bunların özellikleri nelermiş. Oo, ilk günden hava gitgide soğuyor. Evet, şöyle bakalım. Başkentte yaşadığım çoğu savaşın onlar da ulaşacağına inanmıştım. Ama öyle oldu. Askerler şehrin dış dünya ile bağlantısını kesti. Açlık ve hastalık yayılmaya başladı. Muslukları çalışmıyordu. Keskin nişancı mermileri ve havan topları daima tehlikelerdi. Bence orada yazım hatası var. Marin atölyesini yıkan o ateşte her şeyini kaybetti. Arika kendi şehrindeki katliamdan kaçarak başkente gitti ama tek gördüğü yıkılmış olduğuydu. Savaş alanına sıkışıp kalan muhabir Katya ise su pompası kuyruğundan onların elini tuttu. Gidecek bir yeri olmayan bu grup yıkıntı bir evi geçici sığınak olarak belirlediler. Şimdi hemen bakalım. Kedi gibi sessiz. Yağmaya çıkabiliriz Arika ile. Sigara bağımlısı, bu kötü oldu. Sıkı pazarlıkçı. Pazarlıklarımızı Katya ile yapacağız. Atölye ustası. Tamam. 3 iyi karakterimiz var gibi. Şuradan şurayı açtıralım. Hepsine görevlerini verelim. Katya burayı halletsin. Bunun ismi neymiş? Marin, Arika ve Katya. Tamam. Arika da burada. Arika'da da şurayı arayalım. Hepsini al. Herkes görevlerini yapsın. Hepsini al. Buradan iyi malzeme çıkacak gibime geliyor.
Bakalım, iyi gidiyoruz şu an. İlk günden kar yağması benim için biraz kötü oldu. -1 derecede hava. Oyun umarım bize iyi davranır. Şimdi seninle biz ne yapsak? Üst katı mı yapsak? Dışarıda bir yer var mı? Yok. Öyle. Şurayı şöyle yapalım. Katya'yla değil de Katya buraya gelsin. İyi atölyeci olduğu için bu işi Marin aklı ismi aklımda kalmıyor. Şöyle hemen. Evet, bir ilk önce bir sobamızı yapalım. Yatakları nereye koyacağım? Onu düşünüyorum. Bu kat iyi gibi. Hepsini alalım. Burası kilitli. Sen burayı hallet. Sen burayı yapıyorsun. Duyuru videosunda benim bilgisayarım geldiğinde bilgisayar oyunları çekeceğim söylenmişti. Taner'in ise telefon oyunları, yani mobil oyunlar çekeceği söylenmişti. Ancak bu Taner yazın mobil oyunlar çekecek, cezalı da çekecek. Ama şimdilik ben 3 tane seri planlıyorum. Beğenirseniz devam ettireceğim bu serileri. Ondan önce şöyle hemen Marin'le bir şeyler yapalım. Evet, ben şu an çok büyük bir saflık yaptım, anladım. Sobamız varmış ve ben abi of, şu an biraz sinirlerim bozuldu. Şu işe bak ya. Alt katta soba var, soba. Hadi. Lütfen bize bir demir atölyesi yap. Şu an sinirlerim bozuldu. Kemiklerin donmuş. Evet, muhteşem. Şu an durum çok kötü. Hasta olmak, yani herkes şu an hasta olabilecek durumda. Hepsi bir işle uğraşıyor. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Yatak yapalım. Belki of. Biraz şu an sinirlerim bozuldu. Bu neydi? Bunu yapalım.
Şimdi kızımızı şuraya ekelim. Sen de bunu boş ver. Sen de gel bunu yap. Sen de gel. Buradan tahta yapalım. Bu benim bayağı sinirlerim bozdu ya. Bakalım durum nasıl. Neyse şu an iyi gidiyor. Şuradan kaç odunumuz kalmış? 5 tane yakıt yapalım. Şu an biraz sinirim bozuk. Şöyle. 3 tane atalım. Artı bir derece oldu anca. Evet, bizi çok güzel malzemelerle başlattı ama ben bu malzemeleri boş yere kullandığım için şu an çok sinirlerim bozuk. Bir ocak yapmamız lazım. Materyal gerek. Bir de yağmur suyu toplayıcı. Tamam. 10 materyalden fazla dur. 12 materyale mi ne ihtiyacımız var? Bakmadım hiç ama 12 tane ihtiyacımız var. Kızım sen niye orada oturuyorsun? Şurayı aç da bari aşağı indirelim seni. Şöyle gidelim. Bitirebiliriz. Şimdi evet. Katya ile gidiyoruz. Koruma sen de. Sen de biraz uyu. Aslında korumayı sana bırakabilirim. Kedi gibi sessiz olduğun için yıkık kardan dolayı gidemiyoruz değil mi? Harika ya. İlk günden bu kadar kötü başladık. Yıkık apartman bloğuna bakalım.
Tamamdır. Burası boş gibi gözüküyor. Böyle gidelim buradan. Uuu, bayağı yakıtımız varmış. Ben boşa yapmışım ya. Ya bu bayağı kötü oldu benim bu kadar saçma başlamam. O şeyi bilmediğim için karakterlerin Katya ile gittik bu sefer. Bir dahaki seferde kızın ismini unuttum ya. O kızla gideriz. Siz olsak mı bilemedim. Buradan iyi malzeme gelecek gibi umuyorum. Evet, güzel. Bir tane sebzemiz oldu. Şuraya bakalım. Burada bir yazı var. Boş bir bebek arabası. Etrafta birkaç eşya dağılmış. Bir çıngırak gülümseyen kırmızı bir yengeç. İçi topaklanmış bir beberon. Birileri burayı aniden terk etmiş ya da artık bunların ihtiyaçları kalmamış. Evet. Büyük ihtimalle o bebek öldü. Ve muhteşem. Şöyle sigara. Güzel. Bu materyaller ilk günden bizim için biraz iyi oldu. Geçelim. Bölümü 20 dakika tutacağım. Ufak bir kesme yapmak zorunda kaldım. Oda baskını. O zaman şöyle bazı şeyleri atacağız. Kaliteli rulo sigara atmak istemiyorum. Oduna da ihtiyacımız var. Bir tane sebze alalım. Kaç materyal? 12 tane oldu. Tamam, şu an iyi. Kaliteli sigarayı alalım. Şunları alalım. Bundan almamışız. Gübreyi de bırakmak zorunda kaldık. Üst kata çıkalım. Şöyle şuraya bakalım. Şu anlık gerek yok bunlara. Henüz kurşun yapmayacağız. O yüzden şu anlık yapmayacağız diyelim. Bakalım burada neler var. Buralarda demir kesme testeresine ihtiyacımız olacak. Değerli bir şeyler var gibi gözüküyor. Şimdi gidebiliriz. Bakalım çantamızda neler var. Tamam, gidebiliriz.
Ben ilk gün için iyi olarak düşünüyorum. Evet, Katya geri döndü. Yükleniyor. Bekleyelim. Bundan sonra bir kere daha yağmaya çıkacağım. Ondan sonra bölümü bitireceğim. İkinci güne geldik. Umarım bitirebilirim. Hiç kimse ölmeden. Evet, keşke. Bakalım soyulduk mu? Hayır. Evet. Erika hasta olmuş. Tamam. Oh, videonun ortasında olmaz. Ay. Of, keşke hapşırmasaydım. Yemek yapıp uyuyalım diyeceğim. Bakalım ne düşünüyormuş Arika. Sana babamdan bahsetmiştim. Dur bakalım. En baştan başlayalım. Hepsinin hikayesini okumayı unuttum. Samantha normal bir kızım. Semtten normal bir kızım. Yaşamın nasıl olduğunu bilirim. Sokaklar beni babamdan daha fazla eğitti. O yaşlı ayyaş beni canının istediği zaman dövdü ve bana nasıl acı çektireceğimi biliyordu. Savaşın ilk günlerinde geberdiği için bunların hepsi geride kaldı. 14 yaşıma girdiğimden beri bir şeyler aşırdım. Nasıl olduğunu bilirsin. Bildiğin keresten daha iyiyim. Tıpkı bir tilki gibi hareket ederim. Beni gönderirse aptallık edersin. Gönderirsen aptallık mı edersin? Acaba çalıyor mu bir şeyleri? Sana babamdan bahsetmiştim. O neden nefret ederim. Fakat savaş insanı değiştiriyor. O gece Grevy'ye bombaladıklarında bir şeyler değişti. Yaptığı şeyi asla unutmayacağım. Grevy'de ne yaptıklarını duydun değil mi? Grevy'de ne yaptıklarını duydun. Hiçbir şey anlamadım. Okumam çok kötü. Bunların hikayelerini de okuyalım yavaş yavaş. Arika'nın okuduk. Bir şey mi bozuk? Tamir edebilirim. İşe yaramaz çer çöp mü var? İşe yaramaz şeylerden bir sürü faydalı şey yapabilirim. Üstelik hiçbir şey ziyan etmem. Parçaları, ufak tatlı parçaları, plastik borular ve diğer her şey. Nasıl alet edevat yapılacağını biliyorum. Mobilya, soba, ısıtıcı ve yeterli zaman olsa buraya neredeyse yaşadığım güzel bir ev yapabilirim. Keşke benimki de bu kadar kolay olsaydı. Sıkı pazarlıkçı. Bu şehirde büyüdüm fakat okumak için yurt dışına çıktım ve spiker olarak işe başladım. Savaş başladığında birkaç yıldır uzaklardaydım. Savaşla ilgili raporlar yazmak için seçilmiştim. Ailem o kadar merak etmişti ki seçilmesem bile gönüllü olurdum. Fakat çok geçti. Evimi yıkılmış bir şekilde buldum. Ailem ortalıklardan kaybolmuştu. O günden beri onları arıyorum.
Evet. Okuduk. Bayağı boşa zaman harcadık. Video uzayacak büyük ihtimal. Ocakla başlayalım. Neden yapamıyoruz? Koş. Neden olmadı? Kız var diye mi? Kız çekilsin oradan. Çocukla da ha yapmış, tamam. Koş sen şunu yap. Erika bu tamam. Dün gece uyumadım biliyorum. Şimdi bize gereken su damlatıcısı, yağmur suyu toplayıcı. Birkaç tane daha materyale ihtiyacımız var. Sen de yat. Yatmadan sen de şu odunu, yani şuna sobaya bir iki tane odun at. Bir tane de at. Tamam, yat. Bu biraz arttırır ısıyı ama soğuk hava ve kız hasta oldu. Hatırladım ya, orada okuduğum kadarıyla doğru. Şimdi ne? Pişmiş evet. Nasıl yani? He, karmış, tamam. Kar toplayıp kar eritebiliriz su için. O zaman ben bir bu çocuğu göndereyim. Daha doğrusu adamı. Ne çocuğuysa artık. Ne kadar toplasın? Tamam, bu kadar iyidir. Hasta olmadı. Koş. Şuradan hemen bize su yap ve sonra yemek bak. Tamamdır. Bir tane filtre istiyor. Koş. Hemen bir tane yapalım. Şimdi kışta olduğumuz için su toplayıcı bir işe yaramaz ama kar eritebiliriz. Su toplayıcı es geçiyorum. Kış bitene kadar en azından. Kış bittikten sonra yaparım. O zamana kadar şimdilik burada su eritebileceğiz. Bu bizim için biraz avantaj. Onun dışında bizim şu an yapmamız gereken ne var? Buradan 4 damla su eritelim.
Tamam. Şimdi yemeğimizi yapabiliriz. Şu an bize ne lazım ona bakmaya gideceğim. Kıza da ilaç bulmamız lazım. Var ama hasta olursa kullanıyor. Var değil mi? Evet var. Güzel. Bir tane ama. Herkese yemek çok aç olduğunda yedireceğim herkese. O yüzden şimdi hiç kimse yemek yemeyecek. Şimdi bir radyo yapmak iyi bir fikir olabilir gibi ama ondan önce ne yapmamız lazım? Bu atölyeyi yükseltsek mi, radyo mu yapsak? Atölyeyi yükseltmek mantıklı olacak. 6 tane materyale ihtiyacım var. Bugün de burada bitirebilirim. Yani. Sen yatıyorsun, sen savunmadasın. Katya'yla dışarı tekrar çıkıyoruz. Şimdi keskin nişancı kavşağı. Kardan dolayı gidemiyoruz. Askeri yüz. Oh. Aa. Kak apartman bloğuna tekrar gidelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Sonra arabaya gideceğim. Askerler. Ha? Askeri yüzse ben hatırladığım kadarıyla askerleri öldürünce moraller düşmüyor. Hatta daha iyi oluyor diyorum. Çünkü askerler şu anda sevinmiyorlar. Buraya ekmiştik. Koş koş koş. Hiç kimse yok zaten. Şu an bizim 6 materyale ihtiyacımız var. Fazladan bir şeyler de alırız işte. 6 materyal şimdi. Şöyle tam 6 tane kalmış. Tamam. Bunları da alalım. Hepsini aldık. Yukarı çıkalım. Neden ben böyle yaptım bilmiyorum. Zaten hepsini alacaktım. Bakalım burada ne var. Umarım seriyi beğenirsiniz arkadaşlar. Ben biraz suskun olacağım. Sizi güldüremiyorum biliyorum. Bu konuda biraz kötüyüm. Ancak sizleri elimden geldiğince eğlendirmek için çalışacağım. Ya ben konuşmasam bile umarım seriyi beğenirsiniz. Bu konularda biraz kötü oldum, doğrudur. Alttan falan sesler de gelebilir. Çünkü şu an kendi evimde değilim diyelim. Neyse gidebiliriz. Her şeyi aldık. Yo, 2 tane yerimiz varmış. O zaman şuraya çıkalım.
O zaman şöyle yapalım. Tamam. Gidelim. Niye duruyorsun? Aldık mı? Aldık. Gidebiliriz. Şöyle çıkalım. Güzel. Bu bölümü burada bitireceğim şimdi. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Bence güzel bir bölüm oldu. Çok konuştum mu konuşmadım mı bilmiyorum. Aşağıya şöyle yazarsanız daha komik ol, daha az komik ol, daha az konuş, daha çok konuş dersiniz. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz beğenmemeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.